Merhaba arkadaşlar. Bugün 11 Ocak 2025. Neredeyiz? Bugün Şile'den sesleniyor size. Şile'nin Ovacık köyündeyiz arkadaşlar. Yaklaşık 13-14 kişilik kadroyla Şile Ovacık, Darlık Barajı, Yeniköy Ring keşif ve performans odaklı faaliyet için yola çıktık. Hepimiz için güzel bir gün olsun. Faaliyetin içinden yine tekrar size yaşadığımız anları, dakikaları aktaracağım. Bugün aramızda sevgili Kadir abimiz de var.
Aynen.
Bir hoş geldin yokuşuna start verdik arkadaşlar.
Bulduk, yokuş süper.
Bu uzun zamandan beri bu arada sevgili Selami ile de takipleşiyoruz sosyal medya üzerinden. Bugün de nasipte varmış görüşmek.
Anca bugüne nasip oldu gelmek.
Hoş geldin Selami tekrar.
Hoş bulduk tekrardan.
Ayaklarına sağlık. Keyifli bir gün olsun senin için de. Hoş geldin yokuşunu tırmandık arkadaşlar. Parkurun ilk demi tabi eğim oldu, sert oldu. Hoş geldin yokuşu diyoruz biz buna. Evet, İsrafil Bey'i takip edin ön tarafta.
Anladı.
Darlık Barajı'nda güzel bir grup fotoğrafı aldıktan sonra yağmur da dindi. Şimdi yolculuğumuza Yeniköy'e doğru devam ediyoruz. Nereden başladık? Şile'nin Ovacık köyünden başladık. Darlık Barajı. Şimdi Darlık Barajı'ndan doğru da Şile Yeniköy'e doğru devam ediyoruz.
Kamp yaptığım yerde akşam 12'den sonra elimde ıslakla ızmarit topluyorum, ızmarit.
Darlık Barajı'nın güzel yan hattından doğru yavaş yavaş Yeniköy'e doğru ilerliyoruz. Güzel manzaralar var. Arada sırada ufak maceralar da lazım. Hadi bakalım.
Daldan da yardım alabilirsin, kendini çekebilirsin.
Yok, onun ayakkabıları kayıyor ve ilk defa yürüyor büyük ihtimalle.
Evet, spor ayakkabıyla geldiği için.
Pançolar toplayalım.
Pançolar evet çok sıkıntı ya. Yürüyüşlerde.
Yo yo, ben yürüyorum abi. Tamam.
Hadi bakalım. Bugün dedik Darlık Barajı'nda birazcık kuyruk kısmını görelim. Rotayı buraya kırdık. Buradan şimdi Yeniköy'e doğru yolculuk devam etmekte. Hava arkadaşlar yağmur durdu. Bulutlu kapalı bir hava var. Yer yer yine sağanak yağış gelecek. Tabii bu süreçte de biz aralıksız devam ettiğimiz için rotanın bir kısmını da tamamlamış olacağız. Arkadaşlar, zorlandığımız alanlardan bir tanesi de burası. Şimdi batonun bir tanesini bırakın, şu ağaçlardan destek alın, batarsınız. Bak oraya yüklenme, yüklenme, batarsın. Batarsın. Keyifli bir orman içinden doğru yolculuğumuz sürüyor. Yaklaşık 8 kilometreyi aralıksız yürüdük arkadaşlar. 8 kilometre devirdik. Bugün yanımızda sevgili Selami de var. Evet Selami, nasıl gidiyor yolculuğun?
Yolculuk süper. Daha ne olsun? Mis gibi parkur. Güzel de okudum.
Şimdi arkadaşlar arada hafif yağmur geliyor, kesiyor, geliyor, kesiyor. Zaten bunun detaylarına biz daha önceden bakmıştık. Bilgimiz vardı. Bazen sağanak, bazen hafif bir şekilde hava bugün böyle. Yaklaşık 3-4 haftadan beri sürekli yağış altında faaliyet yapıyoruz. Bakalım. Güneşli havalara da denk geleceğiz inşallah, öyle diyelim. Tatlı bir eğim tırmandık. Evet, şurada bir nefeslenin arkadaşlar. Bir dakika bir nabzınız normale dönsün. Ondan sonra aşağı doğru devam edeceğiz. Evet, yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Tatlı tatlı eğimler çıkarak. Kadromuz harika.
Yine çıkışlar gördük.
Yeniköy'e doğru yolumuzu çevirdik. Herhalde 10 kilometreye geçmişizdir. Aralıksız devam ediyoruz. Çünkü parkurumuz çok zor değil. Hafif eğimler tırmanıyoruz. Soluklanarak, fazla beklemeden, terimizi de soğutmadan yavaş yavaş Yeniköy'e doğru yolculuğumuz devam ediyor. Şimdi önümüzde arkadaşlar Yeniköy Şelalesi var. Yeniköy merkezine gideceğiz. Orada bir mola vereceğiz. Yemek molası olacak muhtemelen. Sonra Ovacık Köyü'ne doğru tekrar dönüşe geçeceğiz. Rotamızı şu an Yeniköy'e çevirdik. Şimdi Yeniköy'e doğru yemek molası için yolculuk devam ediyor. Evet, hafif, çok hafif bir yağmur var arkadaşlar. Yeniköy'e doğru ilerliyoruz. Sanırım ya 12. kilometre ya 13. kilometredeyiz. Aralıksız devam ediyoruz arkadaşlar. Yemek molamızı Yeniköy köy merkezinde kahvede vereceğiz. Ki sıcak sıcak çaylarımızı içelim diye. Ekip de iyi. Çok güzel. Ekip de uyumlu olduğu için gayet aralıksız devam etmekte yolculuk. Evet, gördüğünüz gibi yağmurla su biriktiği için bazı noktalarda da ufak sıkıntılar çekiyoruz.
O boşta, oradan sonrası yok. Yok abi, ondan sonrası.
Gelmedi.
Aman o şeyi yırtmayın da. Pahalı zaten onlar bir de.
Ben de öyle diyorum.
Oraya uçacağım ve şuraya.
Salih. Evet. Arkadaşlar, Yeniköy'e doğru yemek molası için yavaş yavaş ilerliyoruz.
Evet.
Tabi orman içinde işte performans ekibi 14 kilometreyi aralıksız yürüyen ekip.
Oo, süper.
Tebrik ediyorum. Bütün arkadaşları sırayla. Evet. Muhteşem bir ekip. Azıcık kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Hepinizi tebrik ediyorum. 14 kilometreyi bir solukta buraya kadar yürüdünüz.
Performansla parkuru bitiririz.
Harika. Harika. 14 kilometre aralıksız molasız. Hepinizin ayaklarına sağlık. Muhteşem bir ekip.
Köye de son yarım kilometre. Hadi bakalım. Süper süper, kadro harika. Harika. Grubun her zaman arkçısı sevgili Araz da geliyor. Evet Araz, seni de tebrik ediyorum. Harikasın. Arkadaşlar şimdi yavaş yavaş tatlı bir eğimden doğru köy merkezine doğru şu an inmekteyiz. Tabii normalde yemek molamızı biz genelde orman içinde veriyoruz ama bugün arkadaşlarımız biraz daha konforlu bir yemek molası yaşasınlar diye parkur aralıksız 14 kilometre yürüttük. Şimdi de sıcak sobamızın yanında çaylarımızı içmek için, yemeklerimizi yemek için yavaş yavaş şu an aşağı doğru iniyoruz köye doğru. Ekip muhteşem. Ayşegül, son durum ne? Yeniköy'e doğru iniyoruz. Çok az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Ormana da sis çökmüş. Rotanın 15. kilometresindeki orman içindeki patikalarda hafif bir bitki örtüsü var arkadaşlar. Şimdi bunlarla biraz mücadele ederek yavaş yavaş aşağı doğru inmeye çalışacağız. Hadi bakalım. Merkezine yaklaşık son 200 metre falan kaldı. Aralıksız zannedersem 16 kilometreyi mola vermeden yürüdük. Tahmin ediyorum, öyle tahmin ediyorum. Az kaldı şimdi köye, Yeniköy'e. Burada bir yemek molası vereceğiz dostlar. Yeniköy'e sonunda ulaştık. Yaklaşık 17 kilometre aralıksız yürüyerek buraya kadar geldik. Ekibi de tebrik ediyorum. Saatte 4.5 kilometre hızla yürüyerek buraya kadar ulaştık. Tabii yorulanlar oldu.
Kim?
Kim yorulmuş? Ya İsrafil Hoca'dan bahsetmiyoruz. Rabia'yı da saymayalım artık. Arka tarafa sormak lazım onu.
Yok yok, yorgun yok.
Yorgun yok. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar, Yeniköy merkezde kahvemiz, gözleme evimiz. Şimdi buraya doğru gideceğiz. Uzun bir mola verdikten sonra bu tarafa gel Rabia. Şile, Ovacık'tan başladığımız parkurumuz, keşif faaliyetimiz. İlk etabı 17 kilometre ile aralıksız yürüyerek 17 kilometre ile Yeniköy'e kadar ulaştık. Şimdi yemek molasını verdik. 13 kişilik kadroydu kadromuz. 3 kişiyi Yeniköy'e bıraktık. 10 kişilik kadroyla şu an Ovacık köyüne doğru tekrar geri dönüyoruz. Kaldığımız yerden rotaya devam ediyoruz. Yeniköy'den yola çıktık.
Şimdi tekrar Ovacık'a doğru geri dönüyoruz. Baksana ne güzel çeşme var ya. Ne güzel de akıyor. Selami. Bak şu aradan doğru gelin. Oradan dümdüz devam et. Yolculuğumuz Ovacık Köyü'ne doğru devam ediyor. Gördüğünüz gibi stabil bir orman yolundan doğru köye doğru ineceğiz şimdi. Çok da az bir yolumuz kaldı. Yaklaşık bir 3,5-4 kilometre yakın yol kaldı. Bugün Ovacık'tan Yeniköy'e kadar 17 kilometre aralıksız yürüyerek arkadaşlar rotanın bir bölümünü tamamladık. Ekip de güzel olduğu için. Şimdi geri kalan 5 kilometrelik rotayı da yine 10 kişilik kadroyla devam ediyoruz. 3 kişiyi köyde bıraktık. Evet dostlar, saatlerimiz 16. Ovacık köyüne ulaştık. Az da bir yolumuz kaldı. Şimdi ileride Biovadi diye bir gözleme vardı. Sabah orada kahvaltı yapmıştık. Oradan parkura start verdik. Şimdi oraya doğru devam ediyoruz. Yaklaşık 20-21 kilometre hemen hemen oldu sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Muhtemelen ya 22'de bitecek ya 23'te bitecek parkur, öyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi şöyle köy manzaralarını da size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, parkurumuzu bitirdik. Ovacık Köyü'nde Biovadi adlı mekanda şu an çay keyfi yapıyoruz. Yorgunluk çaylarımızı içiyoruz.
Oraya küçük küçük kare kare evler yapmışlar.
10 kişilik ekibimizde ikinci etaba buraya kadar geldik. 3 kişi de şu an Yeniköy'de. Keyifli güzel bir faaliyet oldu. Güzel bir performans yürüyüşü oldu. Yeni de bir rota oluşturmuş olduk bölgeye.
Şey vardı değil mi? En son gittiğimde
Tüm katılımcı arkadaşlarımızın ayaklarına sağlık.